Arkadaşlar merhaba, ben İngilizce öğretmeni Fuat Çiçek. Bugünkü dersimizde karma test sorularımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, birinci soruya baktığımızda, soru köküne baktığımızda which step comes before adding the vegetable? Bizden bir sıralama sorusu sorulduğunu görüyoruz. Before bağlacının önce anlamına geldiğinde hatırlatalım. Soru bizden ne istiyor? Sebzeleri add, eklemek. Eklemeden önce which step comes? Hangi adım gelir? Sorumuz bu. Peki burada bir tarif var. Bir yemek tarifi var ve öncesinde bilmemiz gereken kelimeleri gösteren bir liste var. Kelimelerimize baktığımızda ingredients for sauteed chicken. Ingredients kelimesi malzemeler anlamına geliyordu. Ünitemizin, cooking ünitemizin, in the kitchen ünitemizin önemli kelimelerindendi. For sauteed chicken, sauteed da arkadaşlar sotelenmiş anlamına gelir. Sotelenmiş tavuk yemeği için gerekli olan malzemeler. Chicken breast. Breast göğüs. Baktığımız zaman tavuk göğsü. Malzememizin Türkçe karşılığı bu. Tavuk göğsü. Ve a kilogram, bir kilogram olacağını söylüyor. Tomato paste, domates salçası. Domates salçası anlamına geliyor malzememiz. A tablespoon miktar olarak da bir yemek kaşığı. Green and red pepper. Pepper kelimesinin biber olduğunu hatırlıyoruz. Yeşil ve kırmızı biber. Two pieces of each. Yani her birinden iki parça olacak şekilde. Onion, one piece ve bir kuru soğan. Onion kelimesi kuru soğan anlamına geliyor. Tomato ve yine one piece, bir parça domates. Garlic, sarımsak. Sarımsak kelimesi. A clove. Clove kelimesi de sarımsağın birimi, bir diş sarımsak. Chili pepper, acı biber and curry ve curry, baharatlı sos. A teaspoon of each ve her birinden bir çay kaşığı miktarında olacak. Salt, tuzumuz ve butter, tereyağımız. Malzemelerimizi verdikten sonra yemeğin tarifine baktığımızda first, öncelikle chop. Chop ünite kelimelerimizdendi. Doğramak değil mi?
Doğramak anlamına geliyor. Chop the chicken, tavuğu doğrayın diyor, into small pieces. Tavuğu küçük parçacıklar halinde doğrayın. Then sonra chop the onion, peppers, tomato. Sebzelerimiz olan kuru soğan, biber ve domatesi de doğrayın. Ve ne yapın? Put the chicken and some butter into a pan. Ve bir tavaya tavuğu ve biraz tereyağını koyun. Cook it ve onu pişirin until E A'ya kadar. It boils down. Haşlanana kadar, kaynayana kadar. Then son ten minutes later ve on dakika sonra da add ekleyin diyor. Chopped onions. Chop fiilinden türeyen chopped sıfatımız doğranmış anlamına geliyor. Doğranmış soğanları, pepper domatesi, pepper biberi, tomatoes domatesleri ve garlic sarımsağı ne yapın? Ekleyin diyor. Ve ünitemizin <clears throat> kelimelerinden sprinkle fiilini hatırlayalım. Sprinkle serpmek anlamına geliyordu. Serpmek, üzerine serpmek. Ne yapın diyor? Serpin. Some salt and spices. Biraz tuz ve baharatlar da üzerine serpin. Ve yine ünite kelimelerimizden stir. Stir kaşık ile karıştırmak. Kaşık ile karıştırmak. Ve stir them, onları kaşıkla karıştırın. For a while. For a while bir süreliğine. And ve son olarak let it cook, pişirilmesine izin verin. For nearly twenty minutes. Nearly ifadesi arkadaşlar yaklaşık olarak anlamına gelir. Genellikle tahmin ifadelerinde kullanılır. Tam kesin miktardan, sayıdan emin olmadığımızda kullanabileceğimiz bir zarf arkadaşlar. To nearly yaklaşık olarak diye çevirebiliriz. Yaklaşık olarak yirmi dakika kadar pişirin. Çevirimizi de yaptık. Şimdi sorumuza geri dönelim. Which step comes? Hangi adım gelirdi? Before adding the vegetable, sebzeleri eklemeden önce hangi adım geliyordu? A seçeneğine bakalım. Add salt, water and stir them. Şimdi add neydi arkadaşlar? Eklemek. Tuz, su ekleyin and stir them. Bakın sorunun bizden istediği kısmı paragrafta da gösterelim. Add chopped onions, pepper, tomatoes and garlic.
Bu bir adım. Bu adım ne? on dakika sonra ne demişti? Doğranmış soğanları, biberi, domatesi ve sarımsağı ekleyin. Ama bizden ne istedi soruda? Bu adımdan öncesi. O zaman bu adımdan öncesi hangisi oluyor? Arkadaşlar, cook it, pişirmek adımı. Cook it until it boils down diyor. O yüzden biz bu ifadeyi seçeneklerimizde arayacağız. A seçeneği bunu gösterdi mi? Hayır. A seçeneği add salt water, stir them ifadesi after adding the vegetable adımıdır. Yani sebzeleri ekledikten sonraki adım oluyor. Bu yüzden A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine bakalım. Cook chicken and onion for ten minutes. Bakın ne diyor? Tavuğu ve kuru soğanı on dakika kadar pişirin. Yine bu ifadeyi biz nerede gördük? ten minutes later ifadesinden sonra on dakika sonra ekleme, sonra tuzu koyma, belli bir süre onu pişirme. Bu da yine sonraki adımlardan olduğu için, önceki adım olmadığı için bunu da arkadaşlar eliyoruz. Ne diyor sonra? Sprinkle some spices and salt ve yine sonraki adım olduğunu görüyoruz paragrafın içerisinde. Biraz baharat ve tuz serpin. D seçeneğine baktığımızda put the chicken into a pan. Bakın ne diyor? Paragrafta da gösterelim. Put the chicken and some butter into a pan. Evet, tencereye, tavamıza tavuğumuzu koyun diyor. And cook it to boil down. Haşlanana kadar pişirin. Cook it until it boils down. Baktığımız zaman bu adımı paragrafta da gösterelim. Bu adımı biz sebzeleri eklemeden önce, yani before adding the vegetables'ta görüyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuz bize The Shining City of Mesopotamia, Mardin. Mezopotamya'nın parıldayan, parıldayan şehri. Shining, parıltılı, parıldayan anlamına gelir. Parlayan anlamına gelir. Parlayan şehri Mardin. Mardin ile alakalı bir metin görüyoruz. Bu metnimizi Türkçe'ye çevireceğiz ve sonrasında gelen sorularımıza, metinle alakalı sorularımıza cevap vereceğiz arkadaşlar. Başlayalım paragrafımıza. I have been to the authentic city. Otantik, Türkçe'ye de geçen otantik.
Doğal anlamına gelen otantik kelimemizi ilk olarak verelim. Evet, ben diyor bu otantik doğal şehir olan Mardin'de I have been to, bulundum. It is situated in southeastern of Turkey. Türkiye'nin güneydoğusunda yer almaktadır. Bakın buradaki kalıbımız, önemli kalıbımız be situated in. Onu dışarıya çıkaralım. Be situated in, yani yer almak. Yerleşik olmak, bir bölgede yer almak diye çevirebiliriz. Yani Mardin Türkiye'nin güneydoğusunda yer almaktadır. It is well known with its silver jewelry. Telkari. Telkari adındaki gümüş mücevherleriyle tanınan ünlü bir yerdir. Yine önemli bir ifademiz well known. Well known'dan sonra biz genellikle with edatını kullanırız. İle tanınan diye çevireceğiz arkadaşlar. Bir başka kelimemize baktığımızda silver jewelry, jewelry kelimesi mücevher demek. Ve devam edelim. Telkari adındaki gümüş mücevherleriyle ünlüdür. And it has many elegant historical houses. Elegant, şık, zarif, kibar anlamlarına gelir. Elegant kelimesini görüyoruz burada. Şık, zarif, kibar gibi anlamlara gelir. Ve tarih, tarihi, şık, zarif, kibar tarihi evlere sahiptir. Historical kelimesi tarihi demek. It is also called as. Biz bu şehre aynı zamanda ne diyoruz? The City of Rocks, yani taş, kayalar şehri olarak da isimlendirilir. I have visited historic sites. Ben diyor tarihi bölgeleri ziyaret ettim. Such as, bakın paragraflarda çok karşımıza çıkan gibi örneğin anlamlarına gelen such as'i bir daha gördük. Such as örneğin Ulu Mosque, Ulu Camii, Kasım Paşa Madrasa, Kasımpaşa Medresesi ki the fifteenth century, on beşinci yüzyıldan bu yana var. And İsa Bey Madrasa ve İsa Bey Medresesi ki the fourteenth century, on dördüncü yüzyıldan kalma. Devam edelim. I climbed to its roof. Roof arkadaşlar çatı demek. Çatısına tırmandım diyor. To enjoy a fantastic view of the Mesopotamian plain.
Plain kelimesini çıkaralım dışarıya. Plain, ova anlamına geliyor arkadaşlar. Ne diyor? Mezopotamya Ovası'nın fantastik manzarasından zevk almak için onun çatısına tırmandım. Ve to me, bana göre diyor ve görüşünü katıyor. It was a marvelous journey as usual. Marvelous, muhteşem, harika anlamlarına geliyor. Olağanüstü, muhteşem diye de çevirebiliriz. Bir journey, yolculuktu. Journey, yolculuk anlamına geliyor arkadaşlar. Neydi bu Mardin yolculuğu gezisi? As usual, her zamanki gibi muhteşem, olağanüstü bir yolculuktu. Paragrafımızı çevirdik. Şimdi bir sonraki sorumuzla paragrafımıza tekrar geri döneceğiz. Sorumuz ne istiyor bizden? Which of the following questions, aşağıdaki sorulardan hangisi does not have an answer, paragrafta cevaba sahip değildir? Paragrafta cevabını bulamayız. A seçeneğine bakalım. How can you go to Mardin? Bakın arkadaşlar, birinci soruda how soru sözcüğü ne anlama geliyordu? Nasıl? Mardin'e nasıl gidebilirsin? Ve geri döndüğümüzde paragrafımızda biz Mardin'in otantik bir şehir olduğu, Türkiye'nin güneydoğusunda yer aldığı ünlü turistik mekanlarından bahsettik. Ancak biz Mardin'e nasıl gideceğimizi okumadık. Yani bir ulaşımla ilgili bilgi göremedik. Bu yüzden A seçeneği paragrafın içerisinde cevabı bulunmayan soru. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Peki diğer şıklarımıza da bakalım. B seçeneğine baktığımızda What is Mardin famous for? Evet. Well known, well known with ifadesinin arkadaşlar eş anlamlısı be famous for. Bu iki önemli kalıbı Türkçe'ye çevirdiğimizde aslında be well known da diyebilirsiniz. Be well known with ifadesinin be famous for ile aynı anlama geldiğini göreceksiniz. Çevirdiğimizde ise ile ünlü olmak. Evet. Bu sorunun cevabı vardı. Hatta telkari demiştik. Mardin neyiyle ünlüdür? C seçeneğine baktığımızda what are its tourist attractions? Bu da ünite kelimelerimizden turistlerin cazibe merkezleri. Turist, cazibe merkezleri diye çevirebiliriz. Yani turistlerin bir şehirde gittikleri en önemli yerler. Bunun da cevabını bulabiliyorduk paragrafta. Where is it located in? Yine bir eş anlamlı ifade görüyoruz. Be located, be located in ifadesiyle arkadaşlar eşittir be situated, situated in ifadesini aynen be well known with, be famous for ile de ifade edebiliyoruz. Yani eş anlamlı ifadeler yer almaktadır diye çevirebiliriz. Yer almaktadır. Bunun da Güneydoğu'da, yani Mardin nerede yer almaktadır? Konumu neresiydi? Türkiye'nin güneydoğusu olduğunu söylemiştik. Bunun da cevabı var. Doğru cevabımız, yani soruda cevabı olmayan soru how can you go to Mardin? Bir sonraki sorumuza bakalım. Yine metinle alakalıydı. According to the text above, yukarıdaki metne göre, yani Mardin metnine göre there is no information about ne konuda bize bilgi vermiyor? Mardin's, şu kesme işaretiyle ayrılan s'in possessive case olduğunu, nın, nin anlamlarına geldiğini de bu arada hatırlatalım. Mardin'in neyinden bahsetmiyordu metin? A seçeneğine bakalım. Historical places. Historical kelimesinin tarihi olduğunu bir daha hatırlatalım. Tarihi mekanlarından bahsediyor muydu? Evet. O zaman doğru seçenek A olamaz. Tourist destinations. Destinations kelimesiyle tourist attractions kelimesi de eş anlamlı. Yani destinations bir insanın varılacak yeri. Gidilecek yer, varılacak yer diye çevrilebilir. Turistlerin gidecekleri yer var mıydı? Vardı. Turist cazibe merkezlerinden bahsetmişti metin. Local dishes. Bakın local dishes ise yerel, mahalli, yerel yemekler. Biz metnimizi okuduğumuzda Mardin'in yemekleriyle alakalı herhangi bir bilgi göremedik. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği. Ancak D seçeneğine bakalım. Traditional art, geleneksel sanat. Geleneksel sanat ki telkari bir anlamıyla mücevher işçiliği de bu anlamda kullanılabilir. Bir sanat türü olarak değerlendirilebilir. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Evet, yine okuduğumuz metne göre bir başka sorumuz. Which one is false? Bakın false diyor. Hangisi according to the text metne göre yanlıştır? Biz okuduğumuz Mardin metnine göre yanlış ifadeyi bulacağız.
A seçeneğine başlayalım. The writer, yazar, has experienced with the scenery of Mardin. Mardin'in manzarasını yaşadı, tecrübeledi. Doğru. Şimdi baktığımız zaman scenery manzara demek. Hatta Mezopotamya ovasının o muhteşem görünümünü çatıya çıkarak izlemişti. Bu yüzden Mardin'in manzarasını, o doğal güzelliğini yaşamıştı. A seçeneği doğru. Biz yanlışı bulacağız. B seçeneğine baktığımızda Mardin's madrasas date back to old times. Burada önemli bir fiilimiz var arkadaşlar. Date back. Date back to geçmişe, geçmişteki bir tarihe dönmek. E, A'ya geri gitmek. Zaman olarak E A'ya yaslanmak diye çevirebiliriz. Tabii genellikle zamansal bir ifade. Eski zamanlara gider diyor. Evet, Mardin'in medreseleri on dördüncü ve on beşinci yüzyıllardaydı diyoruz. Bu ifademiz de doğru. The writer likes traveling to ancient places. Baktığımız zaman yazar diyor. Ancient kelimesi de arkadaşlar eski, çok eski, tarihi anlamlarına geliyordu. Baktığımızda historical kelimesiyle eş anlamlıydı. Bu tarihi mekanları seyahat etmekten hoşlanıyor muydu? Evet. Buna hatta muhteşem bir yolculuk demişti. D seçeneğine baktığımızda ise has a terrible natural view of Mesopotamian plain. Mezopotamya Ovası'nın, ki plain kelimesini bir daha hatırlatalım, ova. Mezopotamya Ovası'nın terrible. Bakın bu kelime cümlenin anlamını bozuyor. Yani metinle çelişiyor. Terrible kelimesi korkunç, berbat anlamlarına gelir. Kötü, korkunç anlamlarına gelir. Baktığımızda kötü bir doğal manzaraya sahiptir diyor Mezopotamya Ovası. E biz orada muhteşem bir manzaraya sahip olduğunu görmüştük. Bu yüzden yanlış olan bilgi D seçeneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere.